Merhabalar. Strateji köşemizde e, zayıf karelerden nasıl e, faydalanmak e, gerektiğini e, çok e, güzel bir örnekle e, paylaşacağız. Partimiz e, bin dokuz yüz on altı yılında Doktor Tarrasch ve Missis arasında oynanmış. D dört E altı, E dört D beş Fransız savunmasına dönüştü. At C üçe, D E dört. E, siyah e, merkezdeki gerilimi e, çok çabuk e, terk etti. Ve e, at E dört, at D yedi. E, şimdi bu konumda bile e, henüz e, dördüncü e, hamlede beyazın e, alan avantajı kendini hissettirmeye başladı. E, D dört ve E altı ikisi birden e, merkez piyonu, ancak D dört piyonunun C beş ve E beşe baskı yaptığını görüyoruz. E, siyahın merkez piyonu ise henüz e, kendi sahasında beyaza hiçbir e, tehdit e, yaratmıyor şu anda. Ve e, at F üçe at F altı. E, şimdi E dörtteki atı e, kaçmak hoş olmuyor. E, fil D üç, fili de merkeze getiriyor beyazlar. Fil E yedi, rok, at E dört, at E dört, fil E dört pardon ve at F altıdan sonra da fili değişmeyecek tabii ki. Fil D üç. Şimdi fil D üçe e, siyah B altı oynamış. Burada e, rok atacaktı. At E beşe e, C beş artık D dört piyonunu alabilir. At E beşe e, alamıyor tabii ki. Fil H yedi vezir kaybediyor. C beşe D C beş vezir C yedi ile devam edebilirdi. Fakat e, partide B altı, e, B altı tabii ki C altı karesini e, terk etti. C altı karesi e, zayıf bir e, kare ve beyazda at E beş hemen e, yine D dört piyonu alınmıyor. Bu sefer de fil B beş şah var ve e, siyah rok atıyor. Şimdi beyazın C altı zayıflığını e, çok öğretici bir şekilde kullandığını göreceğiz. Tabii tek bir zayıflık da partiyi kazanmaya yetmiyor. E, C altı zayıflığını beyaz e, siyahın şah kanadına e, atak yapmakta e, kullanıyor. Şöyle ki at C altı, yani sonuçta vezir isteniyor. Vezir D altı, Şimdi burada e, at E yedi, vezir E yedi, vezir F üçe, kale B sekiz ve fili tempoyla oynayacak siyah. Fakat vezir D altıya vezir F üç e, oynuyor beyaz burada. E şimdi tehdit at E yedi şah ve A sekizdeki kale boşta. E, fil B yedi oynarsa bu sefer B yedideki fil e, boşta. O yüzden fili e, siyahlar e, hiç istemediği bir kareye fil e, D yedi, A sekizdeki kaleyi bu şekilde e, korumaya alıyor. Şimdi at E yedi, vezir E yedi ve fil G beş. E, beyazın çift fili var. F altıdaki at açmazda. E, vezir H üç tehditleri e, gündeme gelecek. Ve e, kale A e, C sekiz. Burada H altı e, geleceği pek parlak bir hamle değil. Çünkü e, baskıya devam. Fil H dört. Kale D sekize kale E bir. E şimdi D yedideki filin e, etkisi neredeyse hiç yok. Ve e, siyah anca e, fil C sekiz, C beş, sonrasında fil B yedi e, olabilir. Fil G beşe kale A C sekiz e, oynamış e, siyahlar. Kale F bir, kale F E sekize de vezir H üç. E şimdi bu tür e, konumlarda tabi beyazın e, ş, e, siyah şaha baskısı gittikçe arttı. Bir de kalenin üçüncü yataydan manevraları mümkün. Bu da yine çok e, kıymetli bir e, manevra. Vezir H üçe tehdit, e, fil F altı, e, H yedi piyonu boşta. İşte burada H altı olmuyor çünkü fil H altı, G H altı, vezir H altıdan sonra fil C altı, kale E üç ve mata çare yok e, neredeyse. Vezir D altıya, fil F altı, G F altıya, e, vezir H yedi değil, vezir H altı, e, şahı e, F sekizden kaçmasına izin vermiyor. Ve F beşe de yine kale E üç Fikir e, kale G üç mat. Şimdi e, siyah da vezir D dört oynamış çaresizlik içinde. Burada kale G üç oynarsa yine beyaz kazanıyor. Ancak e, C üç hamlesine siyah veziri istiyor. E, vezirin e, G yediyi de tutması şart. E, anca ne yapabilir? Veziri e, G yediye oynarsa da e, kale G üç ile vezir kazanıyor ve e, siyah terk etmiş.